Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ford Focus aracına ait olan kumandanın kumanda pilinin değişimini yapacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar, aracınızda batarya kumanda pili bitmek üzere, kumanda pilini değiştirin diye bir ikaz alıyorsanız arkadaşlar, kumanda pilinin artık ömrünü tamamlamaya başladığını anlıyoruz. İki yan tarafında, dip kısmının iki yan tarafında basma mandallı düğmeler var. Buna bastığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası yukarıya tekrar yapıyorum. Şurası yukarıya doğru çıkar ön taraf. Bu çıktığı yerden elinizle veya tırnağınızla yukarıya doğru çekerseniz alırsınız. Bu yedek anahtarımız arkadaşlar. Start stoplu modellerde anahtarsız çalışmada kapıları açmak için gerekli olan mekanizma, kilit. Şimdi arkadaşlar bakın, bu basma mandalının hemen üst tarafında, yani kumanda aracı açma kapama tuşlarının olduğu bölüm ayrı bir bölüm. Buraya ince bir bıçak da olabilir, ince bir tornavida da olabilir arkadaşlar, ama sert olması lazım ki şu aralığa girip herhangi bir yere basmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece şu aralığa girip ilk etapta şu şekilde kilitlerinden kurtarmanız yeterli olacaktır. Bakın bu kumandanın basma mandalının açma kapama düğmelerinin olduğu kısım ve burada da arkadaşlar tekrar alalım. Bizim kumandamızın pili var. Bu pil arkadaşlar, kumandamızın pili CR2032 3 voltluk. Bu kaliteli bir pil takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar, uzun yıllar gitmesi için. Aldığınız pilin üst kısmında şöyle bir bant vardır. Bu bantı kaldıracağız. O bantın olduğu kısım zaten bizim kumandamızda üste gelecek. Burada da belirtildiği gibi artı kutup, artı kutup, artı kutup üste gelecek. Fakat şurada bir tane şey var arkadaşlar. Bakın yay gibi. Aslında artı kutbu algılamak içindir bu. Bu kısımdan şu şekilde bastırıp koyarsanız rahatlıkla pil yuvasına oturacaktır arkadaşlar. Sonrasındaki kısım arkadaşlar tamamıyla artık klipslerini geçirip, yani yerlerine tutturup klipslerini bastırmak olacaktır arkadaşlar. Bunu bastırdıktan sonra anahtarını takıyoruz. Anahtarı taktıktan sonra da anahtar koruyucu kapağını takıp kumanda pilimizi değiştiriyoruz. Arkadaşlar bu işlemi dışarıda yaptırırsanız ciddi rakamlar istiyorlar. Ama siz bu işlem için kendiniz yaparsanız 3 pili alırsınız. Yanınızda cebinize kar kalır. Dışarıya çok fazla bir bedel ödemek zorunda kalmazsınız. Hepinize çok kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.